Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orçun. Bu sefer arkadaşlar oyununuzda mesela CSGO aldınız. Bilgisayarınız benim gibi ise böyle FPS fazla şey alamıyorsanız ben yaptım bana yaradı arkadaşlar. FPS'inizi arttıracağız şimdi. Geçelim. Denetim masası. Mesela benim kullandığım Nvidia, sağ tık yapıyorum. Nvidia denetim masası. Tıklıyoruz arkadaşlar buna. Böyle bir şey çıkıyor. İlk şurada böyle bir şey açılıyor. Tamam mı? Şöyle geliyorsunuz, siz de şöyle gelişmiş 3D görüntü ayarlarını kullan. Benim tercihimi kullan ve şunları önem ver yapıyoruz. Şuna tıklıyoruz. Bekle. Yanıt vermiyor dedi. Neden böyle bir şey oldu? Bak dondu. Kapatalım be. Ha, kapattık ya. Açıldı, kapattık anasını. Hemen arkadaşlar özür dilerim bilgisayar olduğu için. Hemen bir daha denetim masası, öyle sağ tık denetim masasına tıklıyoruz arkadaşlar. Hiç olmazsa şuradan alttan 2 nokta var arkadaşlar. Şu iki nokta var. İki noktaya tıklıyoruz. Şöyle bir şey açılıyor. Şuradan şuna sağ tık, denetim masasını aç diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi siz de gelişmiş daha görüntü ayarlarını kullandır. Benim tercihlerimi kullan ve şunlara önem ver diyorsunuz. Ortadadır. Performansı getiriyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Sonra orası öyle. Sonradan 3D ayarların yönetilmesine geliyoruz. 3D ayarların yönetilmesine geldikten sonra arkadaşlar bağlantı optimizasyonu kapalı. Birden çok ekran karma GPU hızlandırma, tek ekran performans modu. Bende tek monitör olduğu için arkadaşlar tek ekran performans modu yaptım. Çift ekransa, çift monitörse yani çift yapacaksınız orada. CUDA GPU'lar tümü olacak. Doku süzme kalite yüksek performans, doku süzme eş yönsüz örnek optimizasyonu açık. Doku süzme negatif lot tercihi izin ver. Doku süzme trilinear optimizasyonu açık. Düşey senkronizasyonu Senkronizasyon kapalı, eş yönsüz süzme kapalı, gölgelendirici ön belli açık, kenar yumuşatma FXA kapalı. Şura full kapalı arkadaşlar. FXA'dan ortam kapatmaya kadar kapalı hepsi. Yani kenar yumuşatma, gama düzeltmesi, mod, saydamlık, ortam kapatma. Bunlar kapalı arkadaşlar. Önceden oluşturulan maksimum kare sayısı 3D uygulama ayarlarını kullan olacak. 3D ara bellekleme kapalı olan sandalyeden nasıl bir ses çıkıyor? 3D ara bellekleme kapalı olacak arkadaşlar. Burası da böyle soru uygula diyoruz. Buna tıklamıyoruz. Hayır, ben yanlışlıkla tıkladım. Ve arkadaşlar çözünürlük değiştirmeye geliyoruz şuradan. Çözünürlük değiştirme CSGO, CS 1.6, CS 1.6'da FPS alıyorsunuzdur. CSGO, sonra işte mesela ben CS 1.6'da kaç FPS alıyordum? 60 sabit FPS alıyordum. Şimdi 100 sabit FPS alıyorum arkadaşlar. Oyuna girdiğinizde bakacaksınız 100 FPS. Şunu 1280 720 yapın. Ekranınız biraz değişecektir ama sıkıntı yapmayın. Bunu kapatın, tıklamayın. Sonra tabii ki de uygula yapın. Oradan. Masaüstü renk ayarları falan bunları geçtik, bu kadar. CSGO girdiğinizde CSGO bu sadece CS 1.6 olmaz. CSGO girdiğinizde şu ayarları yazın, komutları. Şu komutları yazın arkadaşlar. Zaten hatta linkte bulursunuz bunu. Link değil ya. Açıklama kısmını yazarım hepsini. Şunların hepsini sıra sıra konsola, CSGO'da konsola yapıştırın. CS 1.6 komutlar arkadaşlar, hasta oldum, kusura bakmayın. CSGO komutlar. CS 1.6 komutları oynayanlar için şunlar arkadaşlar. 2 dakika, şunu yapmam lazım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar yazacağımız kodlar şu. İlk developer, oyun hiçbir server'a girmeden önce developer 2 yazıyoruz ve enter'a basıyoruz arkadaşlar. Sonra FPS FPS arkadaşlar, FPS modem 200 yazıyor arkadaşlar. 200 FPS alacağız. 200 FPS ideal yani, çok akıcı oyun oluyor. FPS max 200 yapıyoruz arkadaşlar bunu. Bunları yaptıktan sonra, bunları yazmazsanız 100 FPS, bunları yazdıktan sonra 200 FPS, 200 FPS sabit alıyorsunuz. Ama bilgisayarınıza güveniyorsanız. Bilgisayarınıza zaten güvenseniz de yazarsanız kaldırmazsa zaten 200 FPS almayacaktır. Ben de 199 200, 199 200 alıyorum arkadaşlar. İnanmayanlar olur mu bilmiyorum. İnanmayanlar yapmasın diyor. Sadece bunu diyorum yani. Galiba benim bir videomda söylemiştim. Unlost TV arkadaşlar CSGO çekiyor. Çok iyi oynuyor gerçekten de. Abone olursanız iyi olur yani. İyi şeyler çekiyor. Güzel videolar çekiyor. Güzel renderlar yapıyor. Güzel CSGO oynuyor. Bayağı bir iyi CSGO oynuyor. Bunu da ben Unlost'tan gördüm arkadaşlar. Unlost seviyorum. Unlost kanalını seviyorum işte. Her neyse, reklam yapmış gibi olmayalım arkadaşlar. Bu da böyle arkadaşlar. İnanmıyorsanız, bakın inanmıyorsanız yorumlarda belirtin. Sadece bu FPS göstergesi için video çekerim arkadaşlar. Diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayınız. İyi günler.